Bizlerin her anını an ve an kayıt altına alan o yüce melekler. Biz, İslam toplulukları İslam inancına göre o melekleri her insana görevli olarak atanmış, onun hayatı boyunca yanında bulunan hafaza melekleri olarak tanırız. Allah'ın emrinde olan bu yüce meleklerin iki temel görevi vardır. Bu görevlerden bir tanesi korumadır. İnsanları Allah'ın izniyle kazalardan ve görünmeyen manevi varlıkların zararlarından korurlar. İkinci görevleri ise kiramen katibin yani kayıttır. Hafaza meleklerinin en bilinen görevleri insanların yaptığı her şeyi kaydetmektir. Bu meleklere kiramen katibin değerli yazıcılar da denir. Her insanın sağ ve sol omzunda birer melek bulunur. Sağdaki melek iyilikleri, sevapları, güzel sözleri ve niyetleri kaydeder. Soldaki melek ise kötülükleri, günahları ve kötü amelleri kaydeder. Hafaza melekleri Allah'ın insanlara olan merhametinin bir yansıması olarak görünür. Hem korunmak hem de ahirette adil bir şekilde yargılanabilmek için amellerin eksiksiz kaydedilmesi bu inancın temelidir.